Başlıyorum o zaman.
Tamam.
Ee, bu- ben Beyhim takımından Firdevs Yiğitoğlu. Ee, bugün nasıl hedef belirleyeceğimizden bahsedeceğim sizlere. Ee, birkaç madde altında sıraladım bunları. İlk maddemiz ise net hedefler, yani spesifik hedefler belirlemek. Ee, Atomy biliyorsunuz ki e, hedef koyduğumuzda net ve somut hedefler koymamız gerekiyor. Yani m, bir hedefinizi belirlediğinizde bu hedefe ulaşabileceğiniz ve koyduğunuz noktaya ne kadar kısa sürede ulaşacağınız çok önemli. Bu hedefleri kişisel veya ekip hedefleri olarak da koyabilirsiniz. Örnek olarak iki örnek vermek istiyorum. Birincisi bu ay on yeni müşteri kazanmak veya bu hafta beş yeni girişimci eğitmek gibi spesifik bir hedef belirleyebilirsiniz. Veya ağımı yüz kişiye çıkarmak ve takımımda beş yeni lider yetiştirmek gibi uzun vadeli hedefler de belirleyebilirsiniz. Hedefinizin net olması sizi e, ula- hedefinize ulaşmanızda daha yardımcı olacaktır. Diğer maddemiz ise ölçülebilir hedefler konulması. Hedefinizin ölçülebilir olması önemlidir. Çünkü Atomy işinde satış ve takım büyümesi gibi göstergeler üzerinden ilerlemenizi izlemelisiniz. Örnek olarak aylık satış hedefim beş yüz bin P V olacak veya takımımın toplam satış hedefi iki milyon P V'yi geçmeli gibi ölçülebilir hedefler koymalısınız. Ee, yapabileceğinizin çok üstünde veya altında hedefler koymamalısınız. Bir sonraki maddemiz ise ulaşılabilir hedefler seçilmesi. Bu bence oldukça önemli bir madde. Çünkü başlangıçta çok büyük hedefler koymak yerine ulaşılabilir hedefler koyarak adım adım ilerlemek önemlidir. Bu hem motivasyonunuzu, motivasyonunuzu yüksek tutacak hem de size yeni fikirler açacaktır. Örnek olarak eğer Atomy'ye yeni başladıysanız ilk üç ay içinde aylık yüz bin P V satış yapmayı başarmak gibi ulaşılabilir ve kısa vadeli bir hedef koyabilirsiniz. Eğer ki bunun yerine ben evet yeni başladım, fakat hiçbir şey bilmeden, hiçbir e, şekilde Atomy işine hakim olmadan benim ilk hedefim aylık beş yüz bin P V gibi bir hedef koyarsak bu hem bizi demotive edecektir hem de e, hedefimize ulaşmamızı zorlaştıracaktır. Çünkü biliyorsunuz ki işe yeni başladığımızda pek çok olumsuz dönüşlerle karşılaşabiliyoruz. Bir sonraki maddemiz ise ilgili hedefler belirlemek. Bu noktada hedeflerinizin Atomy ile Atomy işinizle doğrudan ilişkili olması gerekir. Yani aslında herhangi bir hedefinizi yine Atomy'ye uyarlayabilirsiniz. Mesela yeni müşterilere ve girişimcilere nasıl daha etkili bir şekilde ulaşacağımı öğrenmek gibi bir hedef işinizi daha iyi yapmanıza yardımcı olur. Aslında sizin sosyal hayattaki e, sosyal hayatta mesela daha fazla yer almak gibi bir hedefinizi Atomy'ye uyarlamış olmanızdır.
Bir diğer maddemiz ise zaman çerçevesi belirlemek. Bu da bence çok önemli maddelerden biri. Eğer hedefinizin bir zaman dilimi olmazsa hedefinize nasıl ve ne şekilde ulaşacağınızı bilemezsiniz. Bu noktada hedefinizin bir zaman dilimi olmalı. Yani bir zaman çerçevesi belirlemelisiniz. Örnek olarak bu yıl sonunda on milyon P V satış hedefim var veya aylık iki yüz bin P V satış hedefliyorum gibi kısa veya yine uzun vadeli hedefler koyabilirsiniz ve zaman çerçevesi belirleyebilirsiniz. Eğer ki belirlemezseniz de mesela ben üç yüz bin P V satış yapacağım. Bunu hangi sürede yapacağım? İki günde mi yapmalıyım? Bir haftada mı yapmalıyım? Yoksa bir ayda mı yapmalıyım gibi e, zaman çerçevesi olmadan belirlediğinizde işinizi daha çok savsaklayıp daha çok son güne bırakacaksınızdır bence. Ki bence Türk milletinin çoğu da böyle son güne bırakmadan hiçbir işimizi yaptığını <laughs> düşünmüyorum. Bir sonraki maddemiz ise takımımızı eğitmek ve desteklemek. Biliyorsunuz ki Atomy işi sadece bireysel bir iş değildir. Takımınızla birlikte ilerliyorsunuz ve ekibinizle birlikte büyüyorsunuz. Ve başarınız da hem kendinize hem de ekibinize bağlı oluyor. Bu noktada ekibinizi eğitmek ve onlara doğru bilgi ve becerileri kazandırmak oldukça önemli. Bu eğitimler ürün bilgisi, satış teknikleri, liderlik ve kişisel gelişim gibi alanlarda olabilir. Buna da yine bir örnek vermek istiyorum. Ee, takımınızı eğitmezseniz ileride bir meydan okuma yaptığınızda mesela takımınızdan gelmeyen destek sizi oldukça zor duruma düşürecektir. Ee, takımınızdaki kişiler nasıl meydan okuyacağını bilmiyorsa, e, nasıl sürecin nasıl ilerlediğini bilmiyorsa size katkı vermeleri oldukça az olacaktır. Bu da sizi sıkıntıya sokar. Bu noktada takımınızı eğitmek oldukça önemli. Ve ilerlememizi düzenli olarak gözden geçirmek. Bu da küçük bir madde olarak gözükse bile bence oldukça önemli bir madde. Çünkü belirlediğimiz hedeflere ne kadar yaklaştığımızı bilmek önemli. Eğer ki benim yaptığım tanıtımlar çok iyi ilerliyor. Her şey çok güzel. Yeni tüketici üyeler yaptım, girişimci üyeler yaptım ve çok iyi gidiyorum. Ama e, aylık satış hedefim üç yüz bin P V. Ben üç yüz bin P V'den fazlasını yapabilirim. Bu benim için düşük bir hedef olmuş oluyor. Bu yüzden e, hedefimi revize edip daha yüksek bir hedef koymalıyım bu noktada. Veya e, benim yine hedefim üç aylık üç yüz bin P V satış yapmaktı. Fakat işler yolunda gitmedi. Atomy'ye zaman ayıramadım. Hayatımda sıkıntılar yaşadım ve üç yüz bin P V artık benim için zor bir hedef oldu. Bu noktada da hedefimi tekrar revize edip yeni stratejiler belirlemeli. Gerekiyorsa da sponsoruma danışmalıyım bu noktada.
Bir sonraki maddemiz ise motivasyonun yüksek tutulması ve başarılarımızın kutlanması. Küçük başarılarımızın, başarılarımızın kutlanması bence çok güzel ve mutlu edici bir his. Biliyorsunuz ki ilk komisyonumu, komisyonumuzu aldığımızda genellikle sponsorlarımız gruplarımızda paylaşıyorlar. Ve e, ben de ilk, spon, ilk komisyonumu aldığımda sponsorum grupta paylaşmıştı. Ve e, Atomy benim gerçek <laughs> anlamda ilk işim. Daha önce hiçbir şekilde çalışmadım ve hiçbir network işi de yapmadım. Benim ilk işim Atomy'ydi ve ilk paramı da Atomy'den <laughs> kazanmış oldum. Ve e, bu grupta paylaşıldığına gelen tebrik mesajları beni oldukça motive etti ve ilerlememe gerçekten katkıda bulundu ve e, ben hiçbir zaman bir sene yaklaşık bir senedir Atomy'de hiçbir zaman bırakmadım. E, ve başarılarımızın kutlanmasının bir diğer örneği de e, bence bu Success'lerde ve One Day'lerde takımımızdan insanların e, sahneye çıkması. Bu da gerçekten muazzam bir his. Onları orada görmek, hem kendinizi de orada görmek istiyorsunuz, hem takımınızdaki diğer insanları orada görmek istiyorsunuz. Bu da sizi inanılmaz bir şekilde motive ediyor ki zaten Success ve One Day'ler inanılmaz motive edici ortamlar. Kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki ve son maddemiz ise networking ve sosyal medya kullanımı. Biliyorsunuz Atomy işinde başarı güçlü bir ağ kurmaktan ve oluşturmaktan geçiyor. Eğer ağınızı doğru kişilerle ve doğru yerde oluşturursanız ilerlemenizde büyük sıkıntılar yaşamazsınız. Fakat verimsiz insanlarla verimsiz bir ağ oluşturursanız önemli zamanlarda çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Bu noktada e, ağınızı doğru bir şekilde oluşturmak çok önemli. E, ve diğer bir madde ise sosyal medya stratejileri oluşturarak doğru içerikler paylaşmak. Günümüzde zaten sosyal medya kullanmayan neredeyse hiç kimse yok. Ve bu noktada sosyal medya kullanımı oldukça önemli. Kendinizi ve işinizi sosyal medyada tanıtmalısınız. Herkes sizin Atomy işini yaptığınızı bilmeli. Herkes sizin bir Güney Kore markasıyla çalıştığınızı bilmeli. Aklına bir ürün almak geldiğinde, "Aa evet, bu kız bu işi yapıyordu. Aa bu çocuk bu işi yapıyordu. Ben ona bir sorayım, ben ona bir danışayım" gibi e, geri dönüşler almış olursunuz. E, bu da aslında sizin network'ünüzü de geliştirmiş olacak ve sosyal medya sizin işinize yaramış olacaktır. Aynı zamanda sosyal medyayı e, gerçekten Atomy'ye uyarlamanız da gerektiğini düşünüyorum. E, buna örnek olarak mesela setlerin içeriklerini paylaşabiliriz veya nasıl ne şekilde kullan, kullanmamız gerektiğini paylaşarak e, güzel bir ağ oluşturabiliriz. Ve bir örnek Atomy hedefi e, bir- yazdım buraya. Bir hedef belirlediğimizde hedef öncelikle spesifik olmalı. Nasıl yani? Bu ay yüz bin P V satış yapacağım. Ölçülebilir nasıl olacak? Ay sonunda satışlarımın yüz bin P V olduğunu görebileceğim. Bu benim için makul bir hedef. Ulaşılabilir. Bir önceki aya göre satışlarım yüzde yirmi artırmak. Benim satışlarım güzel gitti, hedeflerim yolunda ilerliyor ve artık aa geçtim. Aa gitti. <laughs> Pardon. Eh, tamam. Güzel. Ee, bir önceki ay benim satışlarım çok yolunda ilerledi ve artık hedefimi bir nokta daha artıracağım ve ulaşabileceğim yüzde yirmi daha fazla satış yapabileceğim bir hedef koyuyorum. İlgili hedef Atomy işimi büyütmek ve daha fazla kişiye ulaşmak. Network'ümü yaydım, network ağımı oluşturdum ve artık Atomy işimi büyütüp daha fazla kişiye ulaşabilirim. Yani ilgili hedefimi koymuş oluyorum. Ve son olarak da bu hedefi otuz gün içinde gerçekleştireceğim. Aslında e, bence kilit nokta bu. Bu hedefi otuz gün içinde gerçekleştirip hem yüz bin P V satışımı yapacağım hem yüzde yirmi satışım artacak. Her şekilde e, Atomy işimi büyütmüş ve daha fazla kişiye ulaşmış olacağım. E, benim sunumum bu kadardı. <laughs> Dinlediğiniz için teşekkür ederim.